Önce açık bahis şimdi özellikle ilk beş sıralamayı tebrik ettik. Çi, D S H, S K üç mükemmelsiniz. Ve artık spin yapıldı. Tabloya baktığımız zaman sıfır on dört yirmi üç en popüler sayılar efendim. Bahis kapalı, bol şans, bol kazanç sizlere. Tüm yeni kazanlar hoş geldiniz. Bir otobüs hatırlatayım ve yıldırım sayılar takdim edeyim sizlere. üç tane. üç dört yüz otuz sekiz şans oyuncu. dört on dokuz otuz beş sıfır bölge iki yüz kat dörtte var. Siyah iki kazandı. Boyuzun bölgeden ikinci kolon birinci düzineden. Tebrikler iki ile birlikte kazandı. Tam tamına üç yüz elli altı oyuncu kazandı. Açık bahis şimdi buyursunlar. Yine top beş özel tebrik. Bu arada değerli oyuncular on sekiz yirmi altı üç dört, daha doğrusu dokuz ve on üç en sıcak sayılar şu ana kadar. En çok tercih eden sayısı bu sırada sıfır. Başka da bir şey yok ve kapatalım bahisleri. Bol şans, bol kazanç herkese. Gelsin yıldırım sayılar. üç tane beş yüz yirmi dört şans oyuncu sıfır, dört ve yirmi sekiz yine sıfır bölge geldi. sıfır ve dörtte yüzer kat. yirmi iki siyah kazandı. Boyuzun bölge birinci kolon ikinci düzine. Tebrikler dört yüz otuz altı oyuncu açık bahisler şimdi buyursunlar bahisler. Yine top beş özel tebrik Yasin Bey liste başı bin dokuz yüz üç oyla Oğuzhan Bey iki yüz doksan üç, Paso yüz elli euro. Tabloda ise on yedi en popüler sayı. Kapalı bahis, bol şans, bol kazanç herkese. Bu arada son on turda sekiz kere siyah sayı kazandı ve bu turda yıldırım sayılarsa üç tane beş yüz yirmi dokuz oyuncu yine sıfır var, üç var ve on dokuz yine sıfır bölge geldi ellişer kat. üçünde de bol şans. E, yirmi yedi kırmızı kazandı Tears bölgeden üçüncü kolon üçüncü düzineden. Tebrikler tüm kazananlara açık bahisler şimdi buyursunlar bahisler yine top beş özel tebrik. Ana liste başı Yasin Bey Göz, Ozi mükemmelsiniz. Casino Bey ve T K üç. Tabloda sıfır, otuz iki, otuz altı popüler sayılar bu turda. Bahis kapalı şimdi, bol şans, bol kazanç herkese. Ve iki yıldırım sayı var. üç yüz altmış üç şans oyuncu on yedi ve yirmi iki siyah sayılar yüz kat veriyor. on yedi. on iki kırmızı kazandı. Zero bir bölgeden üçüncü kolon birinci düzineden ve dört yüz on bir kazanan tebrikler. Tüm kazananlar açık bahisler şimdi. Yine top beş özel tebrik ettik bu arada otuz iki on dört yirmi üç yirmi sekiz yirmi en soğuk sayılar şu ana kadar en çok tercih eden sayılarımız sıfır var. Başka da bir şey yok ve artık bahislerimiz kapalı. Bol şans dedik, bol kazançlar sizlere.
Ve geliyor yıldırım sayılar üç tane dört yüz altmış sekiz şansı önce yirmi bir, yirmi bir ve otuz bir yüksek tek sayılar içinde de yüzer kat. yirmi sekiz siyah kazandı Voisin bölgeden birinci kolum üçüncü düzineden. üç yüz yetmiş dört kazanan tebrikler tüm kazananlara açık bahisler. Şimdi yine ilk beş sıralama özel tebrik. Yasemin listenin başında iki bin sekiz yüz elli dört euro ile Casino Albey beş yüz elli bir okey üç yüz seksen. Tabloda sekiz otuz iki sıfır popüler sayılar bu tur için. Kapalı bahis, bol şans, bol kazanç herkese. üç yıldırım sayı ve beş yüz kırk iki şansı önce sıfır yirmi üç otuz yüz elli kat veriyor sıfır. on üç siyah kazandı Tears bölgeden birinci kolum ikinci düzineden. Sıcak sayı ve dört yüz on yedi oyuncu beraberinde kazanları tebrik ettik. Tüm kazananlar açık bahisler şimdi yine Ömer Bey listenin başında. Mükemmelsiniz Kürt Samet Bey. Özel tebrik sizlere tablomuzda sıfır otuz iki. Popüler sayılar on iki ile birlikte değerli oyuncular ve artık bahisler kapanıyor. Bol şanslar, bol kazançlar sizlere. Yıldırım turundayız ve tüm yeni katılanlara hoş geldiniz. Otobahis için hatırlatayım ve yıldırım sayıları takdim edeyim iki tane. üç yüz seksen dokuz oyuncu var, dokuz ve otuz üç tek sayılara beş yüz kat veriyor dokuz, yüz kat otuz üçte. on beş siyah kazandı Zero Spiel'den üçüncü kolum ikinci düzineden. Beraberine dört yüz yirmi oyuncu kazandı. Tebrik ettik ve açık bahisler şimdi. Safa özel tebrik. Casino ve liste başı beş yüz yetmiş euro ile Sabit üç yüz yirmi üç Çi üç yüz elli iki özel tebrik ettik. Zero en popüler sayı bu tur için. Bahis kapalı, bol şans, bol kazançlar herkese. Ve geliyor yıldırım sayı bir tane. iki yüz otuz bir oyuncu bekliyor. İki kendisi ödeme oranı ise yüz kat. Başarılar herkese. Yeşil rakamı Zero kazandı. Tebrikler. Zero ile birlikte kazananlara tam tamına dört yüz altmış sekiz oyuncu kazanmıştı. Şimdi açık bahisler. Buyursunlar bahisleri. Top beşte Çiğ listenin başında dört yüz elli euro. Yasin Bey dört yüz yetmiş beş, Ağlar yüz doksan euro. Özel tebrik size. Tabloda yine Zero en popüler sayılardan yirmi dokuz otuz iki yirmi sekiz ile birlikte. Bahis kapalı, bol şans, bol kazançlar sizlere. İki yıldırım sayı var değerli oyuncular ve üç yüz altmış altı şans sonucu altı ve yirmi bir, yüz kat veriyor altı.
Ve yirmi bir kazandı elli katıyla Yıldırım sayımız kazanıyor. Tebrikler tüm kazananlar. Boyzum almakta yirmi bir iki yüz otuz bir oyuncu direkt totalde ise üç yüz doksan altı oyuncu kazandırdı. Açık bahisler Top beşe baktığımız zaman Yasemin liste başı beş yüz seksen altı euro ile Sevde King dokuz yüz elli bir, OK üç yüz yetmiş dört, Eymen üç yüz yirmi altı. Mükemmelsiniz. Tabloda yirmi üç, on sekiz, on beş, on iki, sıfır popüler sayılarda bu tür için efendiler. Ve bahis kapalı, bol şans bol kazanç sizlere. İki yıldırım sayı dört yüz seksen şans oyuncu sıfır ve on altı. iki yüz kat veriyor sıfır, on altıda ise elli kat. Siyah yirmi sekiz kazandı Boyzun bölgeden birinci kolum üçüncü düzünden. Yüksek çift sayı ve üç yüz doksan altı oyuncu kazandı tebrikler. Açık bahisler şimdi buyursunlar bahisleri. Top beşe baktığımız zaman Fırat Bey Başı, Yusuf Bey, T C K, Özkan Bey ve İçi özel tebrikler. Sizlere efendim tabloda ise on iki sıfır popüler sayıydı. Bahisler kapalı şimdi bol şans bol kazanç. Ve gelsin bakalım Yıldırım sahada. iki tane var. dört yüz on beş şans oyuncu. dokuz ve on üç düşük seksenler ikisine de yüzer katılar. on üç kazandı yüz katıyla bir kez daha Yıldırım sayı kazandı. Tears bölge sayımız birinci kolum ikinci düzende yer alıyor. Tebrik ediyoruz. iki yüz doksan altı oyuncumuz totalde ise dört yüz otuz dört oyuncu kazandı. Açık bahisler şimdi. Buyursunlar. Top beşe baktığımız zaman Kazan Albay beş bin üç yüz kırk dört euro. Okey. dokuz yüz elli Eymen Bey ise iki yüz seksen beş. Hatta Baran Bey üç yüz on yedi euro. Mükemmelsiniz. Yapılsın spin. Tabloda on iki, on beş, on sekiz, yirmi altı popüler sayıydı bu tür için değerli oyuncular. Bahis kapalı. Bol şans bol kazanç herkese. Tüm yeni katılanlar hoş geldiniz Yıldırım Rulet oyunumuza ve Yıldırım sayılar geldi. üç tane dört yüz dokuz şans oyuncu beş, altı ve sekiz düşük sayılar beş yüz kat veriyor. altı.